Hadi bakalım. Yemek hazırsan.
Ha.
Buyurun.
Ee, yemekte ne var Fikri San?
Zıkkımın kökü varsan. Lapa var. Sanki bilmiyormuş gibi soruyorsan.
Pilav. Üstad Sakai der. İyi bir pilav yemek, iyi bir pirince bağlıdır.
Ulan hakikaten boş konuşuyormuş bu adam.
Yıllarca kandırılmışız. Harakiri!
Ya dur kardeşim bir, bir, sen bir bakar mısın bana? Oğlum bu ne coşku lan? Sen niye kendini öldürmek istiyorsun? Bak, evde bir sıkıntı varsa söyle oğlum.
Evet Hüseyin San. Evde sıkıntı var.
Hı.
Biz samurayız. O yüzden çok seyahat ediyoruz. Evde hanım trip atıyor.
Oğlum trip atıyor diye kadını şimdi dul mu bırakacaksın? Gözünü seveyim. Yani iki seans çift terapisiyle çözeceğin şeyi harakiriyle çözmeye çalışıyorsun sen. Sakin ol, halledersin oğlum. Gel pilavımızı ye.
Hmm. Fikri-san, yemek çok tuzlu olmuş, çok tuzlu yapmışsın.
Öyle mi değilsen? O zaman yapacak bir şey kalmadı.
Ya oğlum bir dur, sofradayız, yemek yiyoruz ya.
Doğru diyorsun. O zaman ben az öteye gideyim, orada canıma kıyıysam.
Onuruyla gitti.
Ya ne onuruyla gitti ya. Pilav lapa olmuş diye gitti. Bu kadar boş şey olur mu ya? Mustafa sen, sen de artık şu çeneni bir tutasan.
O da pilavı adım gibi yapsaymış.
Bırak kritik yapmayı ya. Senin rafine zevklerin yüzünden on kişi kendine kıydı yol boyunca.
Ne yapalım? Eğer bir hatam varsa çıkacaksan, yüzüme söyleyeceksin. Haksız mıyım Mesut'san?
Hatanı sana söylemediğim için kendimi öldürüyorum.
Lan oğlum! Sen bir gelsene buraya. Gel. Oğlum bak biz kardeşiz. Başka bir sıkıntın varsa söyle. Bu ne harakiri coşkusu ya? Bu ne merak oğlum?
Evet, çok sıkıntım var. Sorma. Aramızda kalsın ama Hüseyin San, savaştan sonra evde benim eski performans yok.
Hı. Oğlum derdim bu mu lan? Onun karışımları var. Hallolur o işler. Sorun değil. O iş bende, sen merak etme. Gel pilavımızı ye. Hadi canını sıkma. Hallederiz.
Üstad Sakai'nin de dediği gibi. İnsan bir şey yapmaya heves ederse muhakkak onu yapmalıdır. Sabaha kadar dinledim ben bu adamı ya.
Hayır, her dediğini not aldım arkadaş. Bu neymiş ya?
Ya böyle birazcık düşününce ne kadar boş değil mi? İşte onu diyorum ben de.
Üstad Sakai boş olabilir. Ama bir samuray onuruyla yaşar, şerefiyle ölür.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Senin bu, bu tarafındaki cihaz ne bakayım?
Ha, ateşli silah diyorlar. İşte bunu düşmanın üzerinden aldık. İçindeki bilyeyi ateşlediğinde bütün bir orduyu yok edebilirsin.
Ulan bu şimdi mi söylenir? Biz ne haybeye kılıç salladık o zaman o kadar.
Samurayız biz. Bize yakışmaz.
Ver bakayım. Yo, bana gayet de yakıştı bak.
Hüseyin ne yapıyorsun? Şişt, eğitimini unutma.
Ya bırak abi eğitim meğitim, boşa gitmiş bir ömür. Ben yedi sene ağaçla dövüştüm ya. Madem böyle bir şeyimiz var, niye haberimiz yok? Düşün peşime. Ben bu savaşı bitireceğim arkadaşlar.
Bu Hüseyin.
Haydi bakalım.
Üç gün savaştık ama değdi. Prenses Burcu San'ı asilerin elinden kurtardık.
Arigato Hayati-san. Sayenizde babama kavuşabilirsem.
Umarım öyle olur prenses. Yoksa harakiri!
Oğlum tamam bak. Tamam senin işi halledeceğim diyorum. Sakin ol. Prensesi de kurtardık işte, gözünü seveyim. Hemen kötüyü çağırma.
Bunları onun yanında konuşmayalım. Burcu San, yorulmuşsundur. Gidip yatağını hazırlayın.
Hadi sana zahmet.
Mesut San, biz de gel şöyle biraz uzanalım.
Uzanıysan.
E, size ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Arigato Hüseyin-san.
Rica ederim.
Elinizdeki aletle ne güzel kurtardınız herkesi Hüseyin-san.
Evet, buna e, avucumdan çıkan ateş adını verdim.
O, o zaman siz e, samuray olmak istemişsiniz san.
Yani aslında ilk e, ninjalığa başvurdum ama puanım yetmedi.
Oo, tek hayalin samuray olmak değilse.
Yani yalan olmasın değil. Aslında ben mucidim biliyor musun? Bak, bu da benim yeni icadım.
Oo. Ne bu?
Yapıştırıcı. Hatta bak, chopstick'ten sana göstereyim. Bunu böyle yapıştırıyorsun. Bak bunlar bir daha anında böyle yapışıyor, ayrılmıyor.
Aa, inanmıyorsun.
Evet.
Mesut Horla. <laughs> Mesut Horla.
Mesut San, horluyorsan.
La ne diyorsun?
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.